Merhaba, ben Deniz. Bu çalışma Koruyucu Melek MUMIAH Şifa Meditasyonu'dur. Meditasyonu uygulamadan önce kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir alana geçin. Nefes egzersizleriyle zihninizi boşaltın. Meleğimizi çağırmak için uygun zaman aralığı 23.40 ila 24 arasındadır. Meleğimiz için uyumlama taşımız turkuazdır ve uyumlama rengi yine turkuaz mavisi ve soluk mavidir. Hazırsanız meleğimizin bilgileriyle başlayalım. Sevgili meleğimizin İbranice adını oluşturan 3 harfimiz sağdan sola okunur. Mem, Vav, Mem şeklinde 86 kez virt olunur. Melek hiyerarşisinde o bir melek, Yesod serifasının bir parçası ve yöneten baş melek, Başmelek Gabriel'dir. Gezegensel enerjisi Ay ve su elementini temsil eder. Bu meleğimizin temel kalitesi sonuç ve yenilenmedir. Bu meleğimiz olgunlaşmış veya bitirmiş olduğumuz şeyleri bırakıp devam etmemize yardımcı olur. Bu olaylar sonunda her ne yaşandı ise denge noktasına sizi sevgiyle götürür. Meleğimizi yaşamımızın her alanına daha fazla refah getirmesi için yeni oluşum ve yeni yaşam yollarınızı bulmanıza destek olması için davet edin. Mumya tam anlamıyla bir diriliş meleğidir. Mumya size çıkılması zor durumlardan, yalnızlıktan, dar kalıplardan, görüş darlıklarından ve cesaret eksikliklerinden korur.
Olumsuz durumlardan ve eski kalıplardan vazgeçme ya da bu durumları büyütme eğiliminiz var ise size destek olacaktır. İçinde yeni bir varoluş biçiminin tohumlarını ekerek hayatına yeni başlangıçlar sokuyor. Size bir değişim veya ilahi dönüşümün başlangıcından itibaren eşlik eder ve bir döngünün sonunu ve yenisinin başlangıcını müjdeliyor. Başladığınız işi bitirmenize yardımcı olur. Bu melek olayların doğal düzenine karşı gitmeni engelliyor. Doğal düzenin akışına doğru yol alacaksın. Ona karşı, akıntıya karşı yüzmeyeceksin. Böylelikle o nehir seni yatağına götürecek. Sevgili Mumiah, bir döngüyü bitirip yeni başlayan döngüde öne çıkan zorluklardan seni korur. Bu koruyucu melek sizi bilinmeyen ölümlerden veya intihar eğilimlerinden korur. Sizi hastalıklardan ve sakatlıklardan korur. Koruyucu melek Mumiah tıp alanında büyük bir destek sunuyor ve hayatınızı mutlulukla doldurmanıza destek oluyor. Yaşamlarının sonuna yaklaşan insanları desteklemenize de yardımcı olacak. Sizi yaşamını sıradan bir bilinç seviyesiyle sürdürmenize neden olabilecek bilinç dejenerasyonları ve evrim korkusundan arındırır. Sizi reenkarnasyon ve ebedi yaşam konuları veya gerçekten buna inanmayı reddetmekten alıkoyar. Sizi ilahi olana yönlendirir. Sizi afetlerde göçme risklerinden ve evsiz kalma durumlarından da korur. Ayrıca eşiniz veya arkadaşınız arasında olan sürtüşmeleri ortadan kaldırabilir ve yenilerinin yaşanmasından da sizleri yine korur.
Evet, şimdi çağırma mezmurumuza geçmeden önce 3 derin diyafram nefes alalım. Alırken nefesimizi etrafımızda turkuaz ve soluk tonlarda mavi ışık ışınlarını imajine edelim. Evet. Tekrar alalım ve verelim. Çağırma mezmurumuz 116 Taksim 7'den alınmıştır. Ey ruhum, rahatına dön. Çünkü Rabbin iyiliği seninle. Ve öyledir. Ve akabinde niyet cümlemizi tekrar edelim. Siz niyet cümlelerinizi ihtiyacınıza göre şekillendirebilirsiniz. Hangi konuya ağırlık vermek istiyorsanız sadece o cümleyi de söyleyebilirsiniz. Evet sevgili Allah'ım, senin izninle koruyucu melek Mumiah enerjisi bana her boyutta, her bedenime ve her an aksın. Sevgili meleğim, bitmiş olan işlerimi bırakıp devam etmeme yardımcı oldunuz. Her nasıl bir olaya maruz kaldıysam, ne yaşadıysam beni denge noktasına sevgiyle geri götürürsünüz. Sevgili meleğim, yaşamamızın her alanına daha fazla refah getirirsiniz. Yeni yaşam yolları bulmamıza destek olursunuz. Tam anlamıyla bir diriliş ruhuna sahibim. Zor durumlardan çıkarım. Yalnız kalmam. Geniş bir görüş açısına sahibim.
Ve cesurum. Olumsuz durumların karşısında dimdik dururum. Eski kalıplarımdan vazgeçiyorum. Hiçbir olayı gözümde ve durumu gözümde büyütmem. Benim için her şeyin üstesinden gelmem çok kolay. Bana değişim için ilahi dönüşümün başlangıcından itibaren eşlik edersiniz ve bir döngünün sonunu ve yenisinin başlangıcını müjdelersiniz. Başladığım işi bitirmekte bana destek olursunuz. Ve hayatımızı mutlulukla doldurursunuz. Bunun için yaratılışın mucizelerini benimle paylaştınız. Hamdolsun niyetim sana Allah'ım ve meleğim sana sonsuz teşekkürler. Ebedi yaşamın tüm güzellikleri bizimledir. Buna inanıyorum. İlahi olanın yolundan gidiyorum.